Denize ulaşan e, ülkelerin e, başlattığı on yıllık bir girişim ve onuncusu yapıldı. E, bizim de geçen yıl başlattığımız bir ortaklık süreci, başvuru sürecini e, dün itibariyle sonuçlandırmış olduk ve Türkiye artık Üç Deniz girişiminin stratejik ortağı oldu. Bu bizim için kıymetli. Burada e, aşağı yukarı e, sekiz yüz kilometre civarında bir karayolu yapılması gündemde. Bunun yaklaşık üçte birlik kesimi yapıldı. Bir üçte birlik devam ediyor. Geri kalan kesimi de yapılması planlanan. Yani biz burada hem bu koridorların kullanılması noktasında hem de Türk müteahhitlerinin burada iş yapma noktasında bir imkan olacak. Biz şöyle diyoruz, bu üç deniz girişimi ama Türkiye üzerinden biz bunu Hazar Denizi'ne ve e, Basra Körfezi'ne bağladığımızda esasında beş denizi bir anlam, anlamda da kapsayan bir e, proje haline, girişim haline gelmiş oluyor. Bundan sonraki süreçte hem katkı sağlayacağız hem de ülkemizin e, bu projeden, bu e, ortaklıktan daha fazla istifade etmesini sağlamış olacağız.
Efendim, bölgesel işbirliklerine çok önem veriyorsunuz. Bütün konuşmalarınızda da bölgesel işbirliklerinin giderek arttığını ifade ediyorsunuz. Burası da bir bölgesel ifade ve Avrupa'ya çok yakın ve bu, bu kısım Orta ve e, Doğu'da altyapı eksik, beş yüz elli milyar dolarlık iki bin otuza kadar bir altyapı eksikliği tahmin ediliyor.
Doğru. Doğru.
Bu konuda bir çalışmanız var mı Türk şirketleri için geleceğe dönük?
Şimdi burada esasında Polonya'da, Moldova'da, Romanya'da, e, Bulgaristan'da, Arnavutluk'ta, Yugoslavya'da, e, ondan sonra e, Sırbistan'da zaten birçok firma çalışıyor. Ama ilerleyen zaman içerisinde bunun daha da artacağını öngörüyoruz. Mesela sizin yayınınıza gelmeden önce hemen Moldova Ulaştırma Bakanı ile beraberdik. Yaklaşık iki milyar euro bir Avrupa Birliği fonu alacaklarını ve Türk firmalarına, Türk müteahhitlerine bu işleri yaptırmak istediklerini, halihazırda çalışan firmaların olduğunu söyledi. Biz de hay hay dedik, her türlü katkıyı, desteği size vermeye hazırız dedik. Yani dolayısıyla bizim için de buralarda bir iş imkanı olması söz konusu. Elbette bu kıymetli ama dediğim gibi buradaki stratejik ortaklık bizim için en değerli olanı.
Efendim, biliyorsunuz içinde yaşadığımız dünyada bağlantılar da çok önemli. Bu bölgesel işbirliğinin kalkınma yolu projesiyle bağlantısı nedir? Onu değerlendirmeniz ne olur?
Şöyle, artık hiçbir ülke kendi kendine yetmiyor. Öncelikle bölgesel, yani komşularıyla hemen sınır veya hemen yakın komşularla beraber işbirliği yapıp bir gelişme içerisinde olması lazım. Mesela bu üç deniz girişimi tam da bunu anlatıyor. Türkiye'ye baktığınız zaman mesela bir kalkınma yolu projesi, dört tane ülke var. Yine e, baktığınız zaman orta koridordaki Azerbaycan başta olmak üzere Gürcistan ve Türk Cumhuriyetleri ve Çin'e kadar giden. Yani dolayısıyla siz e, bölgeseli ne kadar gelişir, gel, geliştirirseniz küreselde de o kadar güçlü olursunuz, o kadar e, karşılıklı menfaat içerisinde olursunuz diye düşünüyoruz.
Efendim, bir Altyapı Bakanı olarak Türk şirketlerine buradan Ne mesaj vermek istersiniz böyle büyük projelerde?
Abi, me- mesajı verdik. Ee, Bizim firmalarımız hazır olsun. Biz onlara güveniyoruz. Niye? Ee, Yani Türk Cumhuriyetlerinde, Afrika'da, Avrupa'da, Uzak Doğu'da, her tarafta e, çok başarılı işler yapıyorlar e, ve bizi mahcup etmiyorlar. Onun için daha fazlasına hazır olsunlar inşallah. Buralarda e, iş imkanları olacak diye bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım değerlendirmeleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Sağ olasınız.